Aman doktor.
Canım doktor.
Derdime bir çare.
Kuzum kuzum doktor.
Doktor.
Benim amcalarım şey derdi.
Alın çizgisi.
Aman doktor.
Bu asilane gidiş, şuradan gidiş de rezilane.
E, doğru.
<laughs> Öyle mi?
<laughs> Doğru. Önce buradan açılır ya.
<laughs> Aklına ne gelirse Deküp'ten al sunar. İyi günler. Bugün Laterna T V stüdyolarında Doktor Pelin Kasım Düzgün tekrar bizlerle birlikte. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Sizi burada ağırlamak büyük şeref.
Aynen benim için de.
Şimdi saç dökülmesi bütün herkesin problemi. Kadınların da erkeklerin de.
Evet.
Saç dökülmesi ne demek?
Şöyle söyleyeyim, normalde günde aslında yüz adet saç telinin dökülmesi normal. Bu sayıya kadar olanları bir dökülme olarak kabul etmiyoruz. Elimizi saçımızı hafif böyle alıp şöyle çektiğimizde elimize en az dört beş adet saç kılının, tüyünün gelmesi aslında bir dökülmeyi işaret ediyor. Ya da o an aktif gelmese bile tepeden bir açılma ya da alın bölgesinden bir açılma, yani artık kılların incelmesi, görüntüde bir bozukluğun başlaması da saç dökülmesine işaret. İşte bu durumlarda hemen uzman doktora bir başvurmak gerekiyor.
Peki neden olur saç dökülmesi?
O kadar çok şeyden olur ki en basiti günlük saç bakım rutinimizdeki problemler buna sebep olabilir. Mesela çok sık yıkamak, çok aşırı şampuanlamak, sıcak suyla yıkamak ya da, e, genç kızlarımızın, bayanlarımızın çok sık yaptığı sıcak ısıl işlemler, fönlemek, düzleştirmek, kimyasalları fazla uygulamak, saç kökünün hava almaması gibi nedenlerden dökülebilir. Ama bunun yanı sıra hastalıklar var. En çok özellikle kanda demir eksikliği, ferritin eksikliği, demir depolarının boşalmaya başlaması saç dökülmesine sebep olabilir. Yanı sıra vitamin eksiklikleri, B on iki eksikliği, D vitamini eksikliği, çinko eksikliği ya da, e, bir takım hastalıklar, tiroid fonksiyon testlerinin bozulması gibi pek çok hastalığa bağlı olabilir. Bazen tabii erkek tipi saç dökülmeleri olabilir. Stres, yanı sıra sigara, bakın hani aslında sağlığımızı bozan her şey, hep söylüyorum onu. Saçımız da bir organımız, diğer tüm organlarımız gibi. Bunların hepsindeki problemler saçımızda da problemlere yol açabiliyor. Çok çeşitli nedenlerden dolayı olabiliyor.
Peki uzun süreli saç dökülmesi ciddi bir problem midir? Yoksa hani ben zaten kelim, babam da keldi, dökülüyor mu diyeceğiz?
Hmm. Evet, şimdi uzun süreli evet dökülmelerde zaten hasta bize ilk geldiği zaman detaylı bir sorgulama yapıyoruz. E doğru. Ne zamandır başladı, tetikleyen neler var diye. Önce kan tahlilleri istiyoruz. Dediğimiz gibi uzun dökülmelerde, çünkü kısa süreli dökülmeler olabilir. Dediğimiz gibi stres kaynaklı ya da, e, bakın bazen enfeksiyon geçirirsiniz, ameliyat olursunuz. üç ay sonra saçınız birden dökülür. Bunu Covid'de de çok yaşadık. Covid geçirdikten ama hemen sonra değil, Bir üç ay sonra o dökülmeye hazırlanmış, e, saç folikülleri hızlı bir anda dökülür.
Hmm.
Onun bir süresi var. Bizim saçlarımız da aynı tüm, e, vücudumuzdaki hücrelerimiz gibi doğuyor, büyüyor, ölüyor. İşte bu, e, dökülme sürecine geçmiş saçların hızlı dökülmesini sağlıyor. Enfeksiyonlar, ağır ameliyatlardan sonra ağır kan kayıplarına bağlı olarak dökülebiliyor. Ama daha uzunlarda dediğimiz gibi tahlillere bakıyoruz, tiroid fonksiyonlarına bakıyoruz, başka otoimmün bir hastalık mı var diye bakıyoruz, bağırsak sisteminde bir problem mi var? Çünkü o zaman ne oluyor? Vitaminlerde bir emiliminde bozukluk meydana gelebiliyor. Vücudumuzda beslenemeyen tüm organlarımız gibi saçlarımız da beslenemiyor. Saçlarımızın da proteine ihtiyacı var. Çünkü saç yapısında keratin dediğimiz bir madde proteinlerden elde ediliyor. Mesela ağır diyetler, sağlıksız beslenme, proteinden fakir, karbonhidrattan zengin beslenmeler de saç dökebiliyor gibi ya da hormonal dengesizlikler. Tüm bunlar dökebilir. Mesela kadınlarda doğumda emzirme döneminde hızlı bir saç dökülmesi olur.
Hmm.
Neden? Çünkü gebelikte saçlar daha bir parlar, hormonlara bağlı olarak, gebelik hormonlarına bağlı olarak dökülme tamamen durur. Ama e, hepsi bir normal rayına gelecek. Çünkü ömrünü tamamlamış bir saç foliküllerimiz var. Emzirme döneminde hızlı bir döneme girip dökülebilir. Yani tahlillerle ve hastaya da yönelik kişisel tetikleyen bir şey mi var diye detaylı bir muayene gerekiyor tabii ki.
Peki saç dökülmelerinin tipleri var mı? Mesela halk arasında saç kıran denilen bir şey var.
Hmm. Doğru.
Bu bir çeşidi midir yoksa o başka bir şey mi?
Doğru söylüyorsunuz. Şöyle ki aslında dökülme şekline göre tipleri var. Bir tanesi en sık bildiğimiz erkek tipi dediğimiz androgenetik saç dökülmesi.
Hı hı.
Erkek tipi diye geçiyor ama hem kadınlarda hem erkeklerde görülüyor ve genetik geçişli. Erkekte özellikle alın çizgisinde geriye doğru açılma ve tepe bölgesinde dökülme şeklinde olabiliyor. Yine kadınlarda yine bu erkek tipi hormonal nedenle oluyor ama orada öndeki saç çizgisinde açılma olmuyor.
Hı hı.
Tamamen tepeden olan genetik tipli bir saç dökülme. Saç kıran dediğimizse birden aniden gelişen ve keskin sınırlı, yuvarlak, sınırları keskin sınırlı bir dökülme şeklinde oluyor. Saç kıran daha çok strese bağlı olan bir dökülme, bir birden aniden gelişiyor.
Hı.
Fakat sadece saçta görülmüyor bu. Sakalda da olabiliyor, vücut kıllarında da olabiliyor, kirpiklerde, kaşlarda da aynı dökülmeyle karakterize otoimmün bir olay.
Allah.
Bu bağışıklık sistemi düştüğü zaman kıl foliküllerimizde de otoantikor dediğimiz bir antikor oluşturuyoruz. Buna bağlı olarak aniden dökülme oluyor ama zamanla yerine geliyor. Fakat geciktirirsek daha uzayabiliyor. O yüzden mutlaka bu tarz saç dökülmelerinde erken müdahale çok önemli. Bir de mesela mantarlara bağlı dökülme olabiliyor. Bunlar daha çok çocuklarda yine keskin sınırlı. Böyle çektiğinizde kolaylıkla ele gelen, bazen minik köklerinde kepeklerle karakterize dökülmeler. Yani çok farklı dökülme şekilleri var. Ya da eğer dediğimiz hastalıklara bağlı, vitamin eksikliklerine bağlıysa da daha yaygın. Hani bir yerde açılma yok. Böyle çektikçe ele geldiğinde hissettiğimiz dökülme şeklinde olabiliyor.
Kadınlarla erkekler arasında saç dökülmede bir farklılık var mı?
Şöyle, erkeklerde daha çok genetik. Yani bizim erkek tipi dediğimiz dökülme şeklinde oluyor ve genetik geçişli bir dökülme. Kadınlarda da genetik olabilir erkekte bir dökülme ama kadınlarda çok daha farklı olabiliyor.
Hı hı.
Mesela ağır diyetlere bağlı olabiliyor. Karbonhidrattan zengin, şekerden zengin ama proteinden fakir hani diyetlere bağlı olabiliyor. Sonra kadınlarda doğum kontrol hapı kullanımına bağlı ya da doğum kontrol hapının aniden kesilmesine bağlı da olabiliyor. Bazı, e, bu arada tabii hem kadın hem erkek için söyleyebilirim. Ağır depresyon, depresyonların e, ilaçlarının kullanımına bağlı ya da depresyonun kendisine bağlı olarak olabiliyor. Yani birazcık erkeklerde genetik ve hani hormonal nedenler ama kadınlarda dış faktörlerden daha etkileniyor. Bir de kadınlar saç bakımlarına çok meraklı.
Hı hı.
Kullandığı farklı farklı işte o ısılsal işlemler, saç kremleri, şampuanlar, dış faktörler, jöleler vesaireler dökülmeyi tetikleyebiliyor. Dış faktörler kadınlarda birazcık daha etkili bence.
Bu saç boyaları, onların çıkarılması, tekrar boyanması bir, bir yöntem izleniyor galiba.
Mesela
Asit mi konuluyor, ne bir şey oluyor. Saçlarınızın rengi değişiyor, sonra onu bilmem pembeye çeviriyorlar.
evet. E, çok güzel dediniz, doğru. Bizler kadınlar tabii saç hepimiz için çok önemli bir aksesuar, erkekler için de kadınlar için ama bizler tabii saçlarımızla oynamayı çok seviyoruz. E, e, dolayısıyla o kadar çok işlemden geçince de kıl köklerimiz, saç foliküllerimiz ister istemez zarar görüyor tabii ki.
Peki bir de halk arasında, daha doğrusu daha çok erkeklerin arasında, halk arasında demeyeyim, bir inanış var. Saçımı üç numaraya vurdururum daha gür çıkar diye. Böyle bir şey var mı?
Evet. Aslında küçükken annem de beni vurdurmuş. Ben resimlerde görüyorum hepimiz böyle kısacık saçlı, kardeşim erkek aynı böyle kel kel duruyoruz ama yani ben hani onun bir e, tıbbi olarak bir açıklaması yok. Sonuçta tekrar aynı şekilde olan yerden çıkıyor vesaire. Yani çok bir tıbbi açıklaması olan bir şey değil bu ama hepimize yapmışlar yani. Ben çocuklarıma yapmadım ama inanmadığım için.
Peki genç yaşta, çok genç yaşta saç dökülmeleri genetik bir takım faktörlere mi bağlıdır yoksa dediğiniz gibi bir takım hani ilaç kullanımı falan da var mı?
Hmm. Evet. Şimdi tabii çok genç yaştan kastımız hani nedir? Bu çok önemli. Mesela ergenlik gibi diyebiliriz.
Hı hı.
Maalesef genetik tabii ki ergenlikte başlar.
Hı hı.
Özellikle on altı yaşa kadar düşüyor. on altı on sekiz yaş arası başlayabilen bir dökülmede zaten genetikten şüpheleniyoruz. Burada tabii dökülme şekli de önemli. Yine alın bölgesinden ilk başlangıç zaten şu alın çizgisinden geriye doğru açılma şeklinde o alarm veriyor gençlerde.
Hı hı.
Evet, erkek tipi dökülme eninde sonunda bir, e, formata doğru gidiyor. Ama biz bunu geciktirebiliriz. O yüzden böyle başladığı an tedaviye hemen başlarsak dökülmeyi büyük oranda azaltabiliyoruz. O yüzden ilk müdahale çok önemli.
Peki çocuklarda saç dökülmesi oluyor mu?
Oluyor, evet. Mesela, e, çocuk hastalar geldiğinde önce bir öyküye bakıyoruz. Bir, stres dökebilir eğer keskin sınırlı bir hani açılma varsa o çocukta stresten şüpheleniyoruz. Özellikle ikinci çocuk geldikten sonra geride kalan büyük çocuklarda ben çok görüyorum. Yani, e, saçlarda birden dökülme, o saç kıran dediğimiz stres çok etkiliyor çocuklarda. Ya da çocuklar bazen saçlarını yolabiliyorlar. Bakın, e, strese bağlı bizim trikotilomani dediğimiz bir saç dökülmesi var. Böyle çocuk ders çalışırken stresten yoluyor.
Oo.
Anne baba getiriyor, hani saçlar niye böyle diye. Ama sorguladığımızda ve hani tutuş bölgesinden baktığımızda strese bağlı yolma hastalığı olabiliyor. Bunun yanı sıra vitamin eksikliği tabii ki. Demir çok önemli ya da mesela ergenlik çağına girdiğimizde genç kızlarımızda bazen anemiye bağlı saç dökülmeleri görüyoruz. O çok yoğun kanaması olan kızlarımızda mutlaka tahlil baktırmak lazım. Ee, yine B on iki, D vitamini eksikliği hep söylüyorum. Çinko eksikliği, bağırsak emilim bozukluğu gibi çocuklarda da hastalıkları olabiliyor ve bunlara bağlı saç dökülmesi olabilir. Yine mantar nedeniyle olabilir. Yani muayene sonunda biz onların hepsini zaten görüyoruz.
Her gün televizyonlarda bir ton reklama, reklam bombardımanına hatta tabi oluyoruz. İşte şu kremi kullanın, bu bilmem neyi kullanın, o sizin saçınızı şöyle yapacak, böyle yapacak.
Evet.
Gerçekten böyle bir takım iyi gelecek kremler, şampuanlar var mı? Yoksa bunların hepsi reklam unsuru mu? Çünkü onlar da birer kimyasal herhalde. Saçımı böyle pasparlak yapıyorsa içinde bir şey var herhalde onun.
<chuckles> Şimdi, e, sağlıklı saç için doğru, hani doğru bakım yapmak lazım. Çünkü sonuçta onun da ihtiyacı var. Nefes alması lazım, temizlenmesi lazım, kirlerden, yağlardan arınması lazım. Ama her saçın ihtiyacı olacak olan şampuan herkeste aynı değil. Çünkü yağlı saç mı, kuru mu, egzamalı mı, kepekli mi? Her saça farklı içerikli ürün seçmek lazım. Burada motomot şu veya bu demeyelim. Evet, gerekir çünkü bakım ürünleri lazım. Ama ihtiyaç dökülme varsa burada bir sorun var. Bu sorunun neyse bulup onun düzeltilmesi lazım. O yüzden yol haritamızı da tabii ki saçın ihtiyacına göre belirlememiz lazım.
Dolayısıyla yine aynı yere geliyoruz. Uzman bir dermatolog kontrolünde bu ilaçları veya şampuanları kullanmalıyız ama reklamlara baktığınızda o bilmem ne markası benim saçımı bir de gürleştiriyor hatta, yani daha da ötesi.
Evet. E, reklam çok, evet.
Böyle bukle bukle yapanları var. Ne bileyim, maç arası çok oluyor bunlar. Niyeyse erkeklere <laughs> erkeklere yönelik.
<chuckles> İzliyor musunuz? Tabii arayı kaçırmayayım diye reklamları izliyorsunuz, değil mi?
<laughs>
<chuckles>
Peki, Şimdi bütün bunları konuştuk. Saç dökülmesinin tedavisi nasıl yapılıyor? Siz nasıl yapıyorsunuz? Gelen hastayı önce incelediniz, sonra...
Evet. Şimdi, e, saç dökülmesi için bir hasta geldiğinde önce tabii ki nedene yönelik bir araştırma yapmak lazım.
Hı hı.
Biz onu düzeltmezsek ne yaparsak yapalım yine saç dökülecek. Yani bu bir erkek tipi mi, bu bir beslenme bozukluğuna bağlı mı, vitamin eksikliği mi, kansızlık mı ya da bir enfeksiyon sonrası gelip geçici bir dökülme mi? Hani bunlar çok önemli. Tüm bunları konuştuktan sonra yol haritası oluşturuyoruz. Mesela erkek tipi bir saç dökülmesi ise buna yönelik destek tedavilerimiz var, ağızdan tedavilerimiz var ya da, e, vitamin eksikliğine bağlıysa buna yönelik de ağızdan vereceğimiz tedaviler var. Bunları bir planlıyoruz, ağızdan veriyoruz. Başka saç derisini harekete geçirmemiz lazım, beslememiz lazım. Bunlar için yaptığımız tedaviler var. Bir, mezoterapiler var. Burada çok çeşitli ürünler var, içerikler. Eksozom dediğimiz, kök hücre dediğimiz içerikli pek çok uygulamayla saçın istediği vitamini, minerali enjeksiyon yoluyla saç için verip saç folikülünü besliyoruz. P R P dediğimiz hani koldan kan alıp ayrıştırdığımız büyüme faktörlerini o bölgeye yönlendirdiğimiz enjeksiyonlarımız var.
Hı hı.
Hem o bölgede kan dolaşımını hızlandırıyoruz ve yine kıl foliküllerini güçlendiriyoruz. Ve bir diğeri ise kök hücre dediğimiz uygulamalar var. Ben özellikle gençlerde de çok öneriyorum. Yeni böyle dökülmeye başlamış ya da kadınlarda erkek tipi dökülmelerde, kronik saç dökülmelerinde hemen kulak arkasından aldığımız minicik materyalleri muayenehane ortamında ayrıştırıyoruz. Kök hücreleri aktive ediyoruz. Saçlı deriye veriyoruz. Ne yapıyor? Bir kere kıl foliküllerini uyarıyor. Daha tüy halinde olup dökülmeye meyilli gözükmeyen kılları canlandırıyor. Cansız kıl foliküllerini harekete geçirdiği için hem dökülmeyi azaltıyor hem saç foliküllerini güçlendirdiği için daha parlak, daha canlı hale geliyoruz. Yani aslında olay şu: dökülme çok artmadan, daha yolun başındayken yapılan işlemlerle biz geride kalan hem saç foliküllerimizi güçlendiriyoruz hem de dökülmenin de önüne geçiyoruz.
Peki buradan ben şeyi anlıyorum. Şimdi erkekler arasında en azından hemen saç diktirelim, işte oraya diktirelim, buraya diktirelim.
Hı hı. Evet.
Çok da acılı bir şey benim anladım. <laughs> Yaptıranların hepsi sonradan bin pişman oluyor. Demek ki saç diktirmek hemen yapılması gereken bir işlem değil. Önce sizin bu işlemleri uyguladıktan sonra bir şey olmazsa o zaman saç diktireceğiz herhalde.
Zaten yeni trend öyle. Artık, e, sadece saç ekilmiyor, aynı anda kök hücre de yapılıyor. Ya da öncesinde kök hücre yapılıp kıl folikülleri bir uyarılıyor. Çünkü biz saçı ekiyoruz, tamam, ektiğimiz alan güzel ama geride kalan kıllar ne olacak? Onlar yine dökülmeye kodlu. Onları da canlandırmazsak bir işe yaramaz. O yüzden zaten yeni trend kök hücre mutlaka yapılacak. Onun üstüne saç ekimi ya da birlikte yapılacak. Hani onu da biz hastanın durumuna göre seçiyoruz.
Peki son zamanlarda benim öğrendiğim özellikle Büyük sanatçılar, işte meşhur sanatçılar çok sık saç şekli ve saç rengi değiştiriyorlar.
Hı hı. Evet.
Meğer onlar perukmuş hepsi. Peruk takıyorlarmış.
Öyle mi? Ben de bilmiyorum.
Onun bir zararı var mı?
<chuckles>
Yani sürekli havasız bırakıyorsunuz işte beş saat boyunca, yedi saat boyunca neyse işte.
Hmm. Yani, e, şimdi orada tabii yapıştırma mı, nasıl takılıyor hani?
Büyük boyda hepsi yapıştırılıyor bunun.
Yani sonuçta o da bir kimyasal. Tabii ki mutlaka zarar verecek. Bakın saçın sürekli kapalı kalması zarar verir. Ya da mesela hani nasıl diyeyim, hani başörtüsü kullanan hanımlarımızda da mesela sürekli traksiyon, yani şu, e, kapalı kalma ya da saçını at kuyruğu yapan, yani sürekli yapıştıran insanlarda da saç dökülmesi görülüyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu da onun gibi, siz yine bir şey yapıştırıyorsunuz, havasız bırakıyorsunuz. Çünkü saç canlı bir organ dedik. Bir kıl folikülümüz var. Sürekli havasız bırakırsak e, tıkanmaya bağlı hem saç zarar görür, kırılır, egzamaya meyil olur, kepek olur. Hani pek çok şey elbette olabilir yani.
Ben de bunu şeyden öğrendim. Yeğenim var. Doğru telaffuz ediyor muyum bilmiyorum. Beyoncé hayranı ya da Beyoncé mu deniyor ne?
Hmm, evet evet.
Kadıncağız bir konserine sarı saçla çıkıyor. Öbür konserine pembeyle çıkıyor. Diğerine maviyle çıkıyor. Meğer onların hepsi perukmuş. Yani ben nasıl boyatıyor bunları? Ne hızlı boyatıyor diyordum.
Ama mutlaka onlar saç bakımlarını da yaptırıyorlardır diye düşünüyorum yani. <chuckles>
<laughs> Peki o zaman nelere dikkat edeceğiz saçımızın dökülmemesi için? Bir, her gün
Günlük bakımlarımız çok önemli.
duş alırken sıcak suyla almayacağız.
Evet, sürekli şampuan kullanmayacağız.
Öyle mi?
Evet.
Ha.
Yani şampuan da bir kimyasal. Hani bunu sürekli çok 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 katıp çok köpürtüp hani çok temizleme hissi vardır bizde. Bir köpürünce çok hoşumuza gider ama aslında bu doğru bir şey değil.
Evet. Hı hı.
Hani bunu ben de yapıyorum. Köpüren şeyleri sabunda da seviyoruz, kremde de seviyoruz, her şeyde seviyoruz. Hani ama bunlar zarar verebilir. Her seferinde şampuanı şöyle söyleyeyim, hani bu konuda da net yasak koymak istemiyorum. Çok yağlı bir saç, hani çok kepekli, mecbur ama o zaman da o hani uygulamaya, günlük kullanıma uygun doğru şampuanları seçmemiz lazım. Bu çok önemli.
Hı hı.
Yoğun yıkamaya yönelik saçı kurutmadan yıkacak uygun içerikli şampuanları seçebiliriz. Isıl işlemler işte mecburen hani bazen iş nedeniyle bazı bayanlar yapmak zorunda, hani bir şey diyemiyorum. Ama o zaman da saçı beslemek için mezoterapilerden destek alacağız. Kıl foliküllerini beslemek için uygun vitaminler var. Bakın saç proteinini besleyen özel içerikli ürünler var. Hani saç dökülmesinin önüne geçen.
Hı hı.
Bunları kullanabiliriz ama bunları tabii ki doktor gözetiminde başlamak lazım. Evet, hani bu tarz şeyleri sık yapmak zorundaysak da bakım ürünlerimizi ona göre çoğaltmalıyız.
Ağızdan alınabilen bir takım vitaminler var mı?
Çok var. Yani dediğim gibi saçın proteininin, yani saç kıl folikülünü besleyen proteinler var. Bunları içeren haplar var, özel içerikli ya da yine biyotin takviyeleri, omega üç takviyeleri, Eksiklik varsa ona yönelik takviyeler çok önemli. Yani bunlar saçı besler, saçı besleyen kolajenler dahi <laughs> var. Yani bunlar takviye verildiği zaman yine bu dış faktörlerden kaynaklanan dökülmeleri azaltabiliriz.
Peki o zaman son şununla bitiriyorum ben. Bizim aile, baba tarafım hep şuralardan böyle gidiyor.
Evet.
Benim amcalarım şey derdi.
Evet, alın çizgisi.
Bu asilane gidiş, şuradan gidiş de rezilane.
E, <laughs> doğru, önce buradan açılır ya, alın çizgisinden başlar, doğru.
<laughs> Öyle mi?
<laughs> Asil asil başlıyoruz.
<laughs> Sonra rezil oluyoruz.
Rezilhaneye doğru gidiyoruz.
<laughs> Peki çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programı sabırsızlıkla bekliyorum.
<laughs> Rica ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Çok teşekkürler.